Sarı mı kırmızı mı?
Sarı. Aa!
Kırmızı mı mavi mi?
Kırmızı.
6 görevin var. Hepsini tamamlarsan kurtulursun. Ama bir hata yaparsan Minecraft'tan banlanırsın.
Oley be, sonunda zümrüt kılıcım oldu.
Kılıcını bir çocuğa ver.
Samet abi, biraz zümrüt verir misin?
Al bu zümrüt kılıcı. Evine erken git hemen Tuna. 6 görevim var pro oyuncu. Hepsini tamamlamam lazım. Yoksa Herobrine beni Minecraft'tan banlayacak.
Pro oyuncu yüzüne bir kez vursun.
Ne? Pro oyuncu yüzüme bir kez vurabilir misin? Arkadaşlar like atar mısınız? Yavaş vursun ya. Ah, pro oyuncu hani yavaş vuracaktın?
Samet, kaç görevin kaldı?
3 tane kaldı Mahmut dede.
Mahmut dedeye bir sırrını söyle.
Dedeciğim dün elmasların eksikti ya.
Evet Samet.
Onlarla kız arkadaşlarıma yemek ısmarladım.
Yalan söylemene gerek yoktu Samet. İhtiyacın varsa al bunları.
Samet, kurtar beni bunlardan.
Kızı kurttan kurtar.
Al bunu.
Teşekkürler Samet.
Rica ederim tatlı kız.
İzleyicilere abone olursa bu elimdeki Samet Parlak tişörtünü sana veririm.
Arkadaşlar abone olur musunuz? Yeni tişörtlerimden olacak. Teşekkürler.
Kızı ağlat.
Bu tip ne ya? Çok çirkinsin tatlı kız.
Neden öyle dedin ki? <laughs>
Aferin Samet, tüm görevleri yaptın ama bir şey unuttun. İzleyiciler yorum atmamış. Atmazlarsa banlanacaksın ve bir daha video çekemezsin.